Selamlar arkadaşlar. Bugün din eğitim tarihlerini hatmetmeye çalışacağız. Ben de sizlerle beraber iyice öğrenmeye çalışacağım. Birkaç tane çıkmış soru göstereceğim ve bu tarihleri iyice zihnimize kazıyacağız. Artık direkt tarih sormaz ÖSYM bence. Çünkü işte 2019'da falan böyle yorum soruları gelmiş. İşte böyle yine tarihler var da içinde. Hani hepsinden azar azar kullanmış mesela. O yüzden bir hepsini bilelim bence. Bu sene çıkarsa inşallah güzelce yaparız diyorum. Ve din eğitim tarihlerine başlıyorum. Din eğitimi. İlk önce 1839'dan başlıyoruz. 1839'da Tanzimat Fermanı var bildiğiniz üzere. Tanzimat Fermanı 1839'dan sonra 1876'ya kadar Tanzimat dönemi diyoruz biz bu döneme. İşte hani dini eğitim vardı ya, yani medreselerde görülen o sadece her şeyin İslami olarak yürütüldüğü o dini eğitimden din eğitimine biz Tanzimat döneminde geçiyoruz. Dini eğitimden din eğitimine Tanzimat döneminde geçiyoruz. Yani din eğitimi sadece bir derse indirgeniyor daha doğrusu. Dini eğitimde bütün derslerin içinde dinle ilgili bağlantılar var. Ama din eğitimde sadece din dersi var bir tane, öyle düşünün. 1839 ile 1876 arasındaki Tanzimat döneminde dini eğitimden din eğitimine geçiyoruz. Ferman sonrası, bu Tanzimat Fermanı sonrasında mektepler, yeni mektepler açılıyor. Bu yeni mektepler ama medreseler kapatılmıyor. Yeni mektepler maarif nezaretine bağlanıyor. Yeni mektepler açılıyor. Şimdi medreseler var. Medreselerin yanına yeni mektepler açılıyor. Bu yeni mektepler maarif nezaretine bağlanıyor. Maarif nezareti. Bir de ben şunu eksik yazmışım. Şunu da şöyle koyayım. Bir de 1870'te şuralarda 1870'te İmam Hatiplerin atanmaları için mesleki yeterliliklerini belirleyen kriterler ilk kez 1870'teki Tecvihi Cihat Nizamnamesi'nde geçiyormuş. Yani İmam Hatiplerin atanmaları ile ilgili mesleki yeterlilikleri belirleyen kurallar 1870'teki Tecvihi Cihat Nizamnamesi'nde geçiyormuş. Ben bunu da 7 İklim Soru Bankası'nda görmüştüm demek istedim. 1870 Tecvihi Cihat İmam Hatiplerin atanması yeterlilikleri. Maarif nezareti dedik. Şimdi medreselere bakalım ne durumdalar. Medreselerin düzenlenmesi ise ikinci meşrutiyette oluyor. Dini eğitimden din eğitimini tanzimatta geçiliyor. Medreselerin düzenlenmesi ikinci meşrutiyette. 27 Şubat 1910'da Medarisi İlmiye Nizamnamesi oluyor. Medarisi İlmiye Nizamnamesi gene bir nizamname çıkarılıyor. 1910'da İlmiye Nizamnamesi. Medaris 1910. 1914'te de İslah-ı Medaris Nizamnamesi çıkarılıyor. Bunlar böyle kurallar gibi şeyler yani. Nizamnamesinde en kapsamlı burada geçiyormuş.
Bu en kapsamlısı çünkü bu nizamnamede yani gene 1914'te İstanbul'daki medreselerin bir kısmı birleştiriliyor. Darül Hilafetil Aliye Medresesi şeklinde medreseler birleştiriliyor. Ne oldu? Medreseler vardı. Medreselerin üstüne mektepler açıldı. Mektepler bir yandan, medreseler bir yandan. Daha medreseler kapatılmadı ama 1914'te İslah Medaris Nizamnamesi ile birlikte Darül Hilafetil Aliye Medresesi çıkıyor. Yani bu adla medreseler birleştiriliyor. Hangileri? Bir kısmı, hepsi değil. Medreselerle birleştirdik. Yavaş yavaş medreseler gitmeye başlıyor. Bakın dikkat edin. Şimdi ne oldu? 1915'te de Medresetül Mütehassisin adlı altıyla uzmanlık eğitim veren 2 yıllık bir okul açılıyor. Mütehassıs zaten has, özel uzmanlık eğitimi. Mütehassısı görünce uzmanlık eğitimi aklınıza gelsin. Ayrıyeten bu çıkmış bir soru. Şurası çıkmış. 1912'de ve 1913'te iki tane okul açılıyor. 1912'de Medresetül Vaizin, 1913'te de Medresetül Eymevel Hutaba adında iki tane medrese açılıyor. Ve bunlar 1919'da Medresetül İrşad adıyla birleştiriliyor. Vaizin ve Eimme vel Hutaba İrşad adıyla birleştiriliyor. Vaiz zaten bu. Eimme imamlar, hutebada hatipler. Yani ne oluyor bu? İmam Hatip aslında Medresetül Eimme vel Hutaba ne oluyor? İmam Hatiplerin ilki. Sorularda bu İmam Hatiplerin ilki şeklinde geçiyor. Medresetül Eimme vel Hutaba İmam Hatiplerin ilki. Eğer sorulursa unutmayın, imamlar ve hatipler. Bunlar ne oldu? Medresetül İrşad adı altında 1919'da birleştirildi. Şimdi bu sayfaya şöyle bakalım. Tanzimat oldu. Tanzimat döneminde din eğitimden din eğitimine geçtik. Mektepler açıldı. Mektepler Maarif Nezaretine bağlandı. Medreseler 2. Meşrutiyet'te düzenlendi. 1910'da Medresetül İlmiye Nizamnamesi çıktı. 1914'te İslah-ı Medarisi Nizamnamesi çıktı. İslah 1914. 1914'te bu nizamname ile İstanbul'daki medreselerin bir kısmı Darülhilafet-i Aliye'ye birleştirildi. 15'te mütehassıs çıktı. Uzmanlık eğitim veriyor. 12'de Vaiz'in, 13'te Eyme Hutaba, 19'da da Medresetül İrşad çıkıyor ve Eyme vel Hutaba İmam Hatiplerin ilkidir. Bu sayfamız bu şekilde. Şimdi medreseler bu haldeyken hani yeni mektepler açılmış değil, mektepler ne halde ona bakalım. İlk önce ben şöyle bir bilgi buldum. 2. Mahmut döneminde 1924'te ferman ile ilköğretim çağındaki çocukların mektebe devam zorunluluğu getirilmiş. Öyle dursun aklımızda. Şurası önemli. 2. Abdülhamit döneminde Darülmuallimat ve Darülmuallimin şeklinde mektep öğretmen mektepler açılıyor ve bunlar mektebe öğretmen yetiştirmek için kurulan mektepler. Ama tarihte bunlar daha farklı geçiyor. Birisi herhalde Abdülaziz, birisi Abdülhamit diye geçiyor ama din eğitimde ikisinde Abdülhamit döneminde, 2. Abdülhamit döneminde açıldığı söyleniyor. Şimdi ne oldu? Şimdi demek ki öğretmen yetiştirmek için kurumlar da açıldı. Artık iyice gelişiyoruz. Bakın 1900'lerde ne oldu?
Darülfünun, yani Darülfünun bizim neyimiz? Üniversitemiz. Üniversitenin içinde hani bir sürü dersler var, fakülteler var ama ilk defa din bilimleri bölümü açılıyor. Buna da biz Ulûm-u Âliye Diniye diyoruz. Yani bir tane şeyimiz var, üniversitemiz var. Üniversitenin içinde ilahiyat fakültesi açılıyor. Ulûm-u Âliye Diniye diyoruz biz buna. O yüzden biz buna ilahiyatların ilki de deriz. Eğimme vel Hutaba İmam Hatiplerin ilkiydi. Ulûm-u Âliye Diniye ilahiyatların ilkidir. İşte bu din bilimleri bölümü açılıyor. Biz buna ilk defa medrese dışında yüksek dereceli din eğitimi kurumu diyoruz aynı zamanda ve bu 4 yılmış. Daha önce hiçbir yerde almayan dinler tarihi, felsefe gibi ilahiyat dersleri burada işlenmiş ilk kez ama 15 yıl sonra kapatılmış. Mektepler ne oldu? Abdülhamit döneminde Darülmuallimat ve Darülmuallimin açıldı. Öğretmen yetiştirme amaçlı 1900'de Darülfünun'da ki Darülfünun'un içinde, yani üniversitemizin içinde ilahiyat bölümü, yani ulumi, bakın büyük büyük ulumi aliye diniye, yani bu ilkokul, ortaokul ya da mektep falan değildir. Bu nedir o zaman? Üniversitelerden böyle büyük büyük çünkü. O zaman ilk defa medrese dışında yüksek dereceli din eğitimi kurumu bizim Darülfünun içindeki Ulûm Aliye Diniye şubemiz. Ve bu 1914'te kapatılıyor. Şimdi Cumhuriyet dönemine bakalım. Cumhuriyet döneminde neler oldu? Cumhuriyet dönemine geçtik. Şimdi 1915'te kapatıldı. 1924'te ise Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılıyor. Bir tarihten de biliyorsunuz Tevhid-i Tedrisat'ta birçok şey kapatılıyor. Mesela medreseler kapatılıyor. İmam Hatip'te, ama şunu unutmayın, İmam Hatipler ve İlahiyat Fakülteleri açılıyor. Bunun hani Tevhid-i Tedrisat'ta açılmadığı düşünülüyor. Hani sanki ters gibi geliyor ama zaten medreselerin kapatılması isteniyor ve onun yerine ne açılacak? Bir şey açılacak tabii ki. İmam Hatipler ve İlahiyat Fakülteleri 1924'te açılıyor. Sakın bunu unutmayın. 1924'te İmam Hatiplerimiz ve ilahiyatlar açılıyor. Peki durumları ne oldu? 1932'de İmam Hatip liseleri kapatılıyor. 24'te açılmıştı ya. 32'de tekrar kapanılıyor. 1933'te de ilahiyatlar kapanılıyor. Niye kapatıldı? Onlar da işte yeterli sayı yok denmiş. Hani bazı bahaneler uydurularak belki de 1933'te İmam Hatip liseleri ve bir yıl sonra 1933'te de ilahiyat fakülteleri açılıyor. Bu üzücü bir durum. Kapatılıyor. Pardon, kapatılıyor. 32'de İmam Hatipler, 33'te ilahiyatlar kapatılıyor. Kapatılıyor. Daha sonra 51'de İmam Hatipler, 49'da bildiğiniz üzere Ankara Üniversitesi'nde ilahiyat fakülteleri açılıyor tekrardan. 32'de kapatıldı, 51'de açıldı İmam Hatipler. 33'te kapatıldı, 49'da açıldı ilahiyatlar. Ankara Üniversitesi'nde açılan bu ilahiyat fakültesi ise sadece düz liseler girebiliyor. Yani düz liseden mezun olan çocuklar girebiliyor. Ama İmam Hatip'ten mezun olan çocuklar giremiyormuş hala. Gene bir kısıtlamalar var yani.
Ardından bakın 4 yıl sonra İmam Hatip liselerine artı 3 yılda eklenmiş 55'te. Şimdi daha daha ileriye gideceğiz. 59'da ise 10 yıl sonra 49'dan 59'a çıktık. 59'da Yüksek İslam Enstitüleri açılıyor. Bunlar MEB'e bağlı ve 4 yıl. Yüksek İslam Enstitülerine de İmam Hatip mezunları gelip kayıt olabiliyor. 49'daki İlahiyat Fakültesine düz lisedekiler kayıt olabiliyordu. 59'daki Yüksek İslam Enstitülerine de İmam Hatip Fakültelerindeki çocuklar katılıyor. Yani Yüksek İslam Enstitüsü artık hani bunlara da fırsat tanımış. 1974'te İmam Hatip liselerine meslek lisesi statüsü koyuluyor. 74. Şöyle düşünün şimdi meslek lisesi 74 ya. 7 gün 24 saat çalışıyoruz. Mesleğimizde çalışıyoruz diye düşünün. 7 gün 24 saat 1974. Hani bunlar da aşırı kodlayabilecek bir şey yok çünkü hep tarih. Ama bu artık videoyu hani artık 3 kere 4 kere izleyeceğiz mecburen. 1974'te meslek liseleri. 7 gün 24 saat mesleğimizde çalışıyoruz. İmam Hatip liseleri artık meslek lisesi statüsüne yükseliyor. 1971'de ise ilahiyatlara bakacağız şimdi. 1971'de Erzurum'da İslami ilimler açılıyor. İslami ilimler. Bakın şuralarda İ var ya. İslami ilimler 71. İslami ilimler 71. Benimle tekrar edin. İslami ilimler 71. 59 Yüksek İslam Enstitüsü. 59 bakın 9 böyle büyük sayı. Yüksek İslam Enstitüsü. 1971. İ var, İ'ler var, 1 var. İ, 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 1. 71, 1971, 49. 41 kere maşallah oradan aklınıza gelsin. Hani açılıyor ya uzun bir süre sonra. 41 kere maşallah'tan 49 aklınıza gelsin. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakülteleri açılıyor. 59'da Yüksek İslam Enstitüsü, 59 Yüksek İslam Enstitüsü, Erzurum İslami İlimler 71. Tamam. Şimdi 1985'te İmam Hatip Liselerinde ilk Anadolu İmam Hatip Lisesi açılıyormuş Beykoz'da. 85'te ilk defa Anadolu İmam Hatip Lisesi açılıyor. Yani artık İmam Hatip Liseleri bakın kapatıldı, açıldı. 3 yıl eklendi, meslek lisesi statüsü oldu ve ilk Anadolu Lisesi şeklinde açıldı. İyice kendini geliştirdi değil mi? Şimdi 1983'e bakalım. Yüksek İslam Enstitüleri vardı ya şurada 59'daki. Bunlar İlahiyat Fakültelerine dönüşmüş. Yani eğer size sorarsa Yüksek İslam Enstitüleri İlahiyat Fakültesine ne zaman dönüştürüldü derse 80 sonrası diye cevaplar oluyor ya da 1983 diyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. 83'te Yüksek İslam Enstitüleri İlahiyat Fakültelerine dönüştürülüyor. Yani bunlar kapatılıyor Yüksek İslam Enstitüleri. 1997 benim doğum yılıma baktığımızda 97'de İlahiyat Fakülteleri ikiye ayrılmış. İlahiyat lisans olarak bizim okuduğumuz ve dikap öğretmenliği şeklinde ikiye ayrılmış. Bu ta 97'de ayrılmış. 23 yıl önce yani. Ama 2006'da Dikap öğretmenliğini eğitim fakültesine göndermişler. Hani ilahiyatın içine değil de eğitim fakültesinde din kültürü öğretmenliği şeklinde olmuş 2006. 6'da Dikap Eğitim Fakültesine gitti. Ama 2012-2013'te Dikap tekrar İlahiyat Fakültesine koymuşlar. 2012-2013'te tekrar İlahiyatın içine girmiş. Ama şu an Dikap'ta yok, sadece İlahiyat Fakültesi var. Yani İlahiyat Fakültesinde sadece İlahiyat lisans var. Dikap öğretmenliği diye bir şey yok. Bu sayfa şimdi biraz karışık değil mi? <laughs> Ama öğreneceğiz. Ne oldu? 24'te bir Tevhid-i Tedrisat kanunu çıktı. Tevhid-i Tedrisat'la medreseler kapatıldı ama İmam Hatip'le ve İmam Hatip liseleri ve ilahiyat fakülteleri açıldı. 32 ve 33'te bunlar kapatılıyor değil mi? İmam Hatipler 32, ilahiyatlar 33 kapatıldı. 51'de İmam Hatip Lisesi, İmam Hatip Lisesi 51, 49, 41 kere maşallah Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi açıldı ama düz lisedekiler katılabildi. 55'te İmam Hatip liselerine 3 yıl eklendi. 74'te 7 gün 24 saat mesleğimizde çalışıyoruz. İmam Hatip liseleri meslek lisesi statüsüne geldi. 1985'te İmam Hatip liselerinin ilk defa Anadolu İmam Hatip oldu Beykoz'da. Bu çok önemli değil. 71. Ne oldu? 49'da ama Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültelerini açtık düz lise olarak. 59'da 59 Yüksek İslam Enstitüleri açıldı. MEB'e bağlı. Bunun MEB'e bağlı olduğunu unutmayın. Ve 4 yıl. 1971 Erzurum İslami İlimler, yani Atatürk Üniversitesi'nde İslami İlimler 71. 1983, 83, 80 sonrası ise Yüksek İslam Enstitüleri İlahiyat Fakültelerine dönüştürüldü. 97'ye geldiğimizde, yani 20 yıl öncesinde İlahiyat Fakülteleri ikiye ayrıldı. İlahiyat Lisans, Din Kültürü Öğretmenliği. Din Kültürü Öğretmenliği de 2006'da eğitim fakültelerine geçmiş. 2012 ve 2013'te tekrar ilahiyata geçmiş. Ama şu an günümüzde bu da yok. Sadece ilahiyat lisans var. Cumhuriyet dönemine devam ediyoruz. Şimdi ilkokul, ortaokul ve liseler ne oldu? Hani İmam Hatip liseleri ve İmam Hatipler böyle oldu. Ama normal ilkokullar, ortaokullar, liseler bunlara ne oldu? Bunlara bakalım. Şimdi 1930'da şehirdeki ilkokulları. Din eğitimine bakıyoruz. Hani sadece din eğitimi, din derslerine bakacağız. Diğer derslerle ilgili değil de. 1930'da şehirdeki ilkokullardan, 1939'da köydeki ilkokullardan, 1924'te liselerden, 1927'de de ortaokullardan din kültürü, yani din dersleri kaldırılıyor. 30-39 ilkokul, 24 lise, 1927'de de ortaokuldan din dersleri kaldırılıyor. Ama 49'da, 1949'da ilke, 1959'da ortaya, 1967'de de liselere ekleniyor. 30'da, 39'da ilkokuldan kalktı, 49'da eklendi. 24'te liseden kalktı, 1967'de liselere eklendi.
1927'de ortaokuldan kalktı. 1956'da da ortaokullara eklendi. Yani uzun bir mesafe din dersleri görülmemiş okullarda. Bayağı uzun bir mesafe. Bayağı uzun bir zaman diyeyim daha doğrusu. Şimdi ne oldu? O zaman 1949'da eklenmişti ilkokullara. Ama nasıl eklenmiş ona bakalım. 1949'da ilkokullara eklendi ama program dışıydı. Ve isteğe bağlıydı. Hani tamamen daha zorunlu morunlu değil yani. Program dışı ve isteğe bağlı. Çok rahat. 1950'de program içine alındı ama haftada bir saat şeklinde. Bir de ayrıntısı var. 56'da ortaya, 67'de de liselere, ortaokullara yani liselere isteğe bağlı şeklinde bir saat olmuş. Hani ilkokulda 50'de program içi haftada bir saat. Ortaokullara 56'da, liselere 67'de isteğe bağlı bir saat. Yani bu isteğe bağlı bir saat olan 50'de, 56 ve 67'de ama program içinde. Program dışı olan 49'da isteğe bağlı ilkokul. 1974-75'e geldiğimizde 4. sınıflardan lise 2'ye kadar 7 yıl boyunca haftada bir saat zorunlu olarak ahlak dersi. Hani din dersi değil de zorunlu bir ahlak dersi veriliyor. 4. sınıftan lise 2'ye kadar 7 yıl boyunca. Daha sonra bu 8 yıla çıkarılıyor bu arada. Yani 74 ve 75'te 7 yıl. Bakın 74, 75, 7 yıl. 4. sınıftan lise 2'ye kadar, 4'ten lise 2'ye kadar zorunlu olarak ahlak dersi. 74 ahlak. 1986'da adı din bilgisi ve ahlak dersiydi ya hani ayrı ayrı. Din bilgisi dersleri vardı, bir de ahlak dersleri vardı. Bunlar din kültürü ve ahlak bilgisi şeklinde 1986'da birleştiriliyor. 86'da birleştiriliyor. 86'da din bilgisi, ahlak dersi, din kültürü ve ahlak dersi oluyor. 1990'a kadar herkese zorunluymuş din dersleri, herkese hani. Ama 1990'dan sonra gayrimüslimler muaf tutuluyor. Yani bunlara zorunlu olmasın diyorlar. Çünkü bu zorunluluk zaten inanç ve ibadet şeklinde değil de derslere katılma şeklinde bir zorunluluk varmış. Ama 1990'dan sonrasında gayrimüslimler bunlardan muaf ediliyor. Hani zorunlu değil size diyorlar ve onlara hani ayrıcalık tanıyorlar. 1982'de de Anayasanın 24. maddesinde ilkokul, ortaokul ve lisede zorunlu hale geliyor artık derslerimiz, din derslerimiz. 1982'de 24. maddesine göre ilkokul, ortaokul ve lisede zorunlu hale geliyor. Bu da sonuncu sayfamızda ama burası bayağı karışık. Şöyle bir tekrar edelim. Şimdi 30-39 şehir ve köylerde ilkokulları. 24'te lisede, ortaokullar ise 27'de kaldırılıyor. Yani bu 30'lu 20'li zamanlarda din dersleri bir kaldırılmış bir ara. Ama 40'tan sonra 49, 56, 67'de de ekleniyor okullara. 49'da ilkokullarda program dışı ve isteğe bağlı. 50'de ilkokullarda program içi haftada bir saat. 56'da ortaokullarda haftada bir saat. 67'de liselere haftada bir saat. Zaten 50 en az ya bu aradaki sayılardan. 50 ilkokul, ortaokul ortada 56, 67'de de lisede isteğe bağlı bir saat.
74 ve 75'te 7 yıl. Bakın 7'den 74-75'e gidin. 7 yıl boyunca haftada 1 saat 4. sınıftan lise 2'ye kadar zorunlu olarak ahlak dersi. Burası bakın ahlak dersi, din dersi değil. 1986'da adı din bilgisi ve ahlak dersi birleştirilerek din kültürü ve ahlak bilgisi dersi oluyor. 1990'a kadar da herkese zorunluyken 1990'dan sonra, ya herkese derken Müslüman gayrimüslimlere bu dersler zorunluyken 1990'dan sonra gayrimüslimler bundan muaf tutuluyor. 1982'de de ise ilkokul, ortaokul ve liselere bu dersler artık zorunlu oluyormuş. Zorunlu. 82'de zorunlu oluyor din dersleri. Bu da bu şekilde. Evet, biraz böyle karışık gibi gelebilir ama ben şimdi sorular üzerinden size göstereceğim ve oturacak inşallah.